Ben Bosna Hersek'te yaşıyorum. Bosna Hersek'te ve özellikle Balkanlar'da çok fazla Osmanlı eseri var, camiler var, köprüler var ve çoğu kötü haldeydi. Son yıllarda bunların çoğu yenilendi Ee, ve bu turizm için çok büyük bir gelişme oldu. Ee, Boşnak halkı için de Türkiye halkı için de aynı şekilde ve turizmin merkezi haline geldi. Her yıl e, binlerce turist buraya e, ziyaretlere geliyor. Özellikle bu Osmanlı eserlerini ziyaretlere geliyorlar. E, ve ayrı, aynı zamanda buradan da Türkiye'ye giden çok fazla Boşnak var. Özellikle İstanbul Havalimanı'nın yapılmasıyla uçak seferleri arttı, karşılıklı uçak seferleri. E, ve bu Türkiye'deki bu gelişmeler bizi mutlu ediyor. Ee, ve aynı zamanda buradaki Boşnak halkı da Türkiye'deki gelişmeleri çok yakından takip ediyorlar. Özellikle son e, yılda çıkan e, Türkiye'nin yerli aracı e, çok ilgiyle ve merakla takip ediyorlar. Yurt dışındaki insanların da e, Türkiye'deki yaşanan gelişmeleri bu kadar yakından takip, takip etmeleri beni de ayrıca mutlu ediyor.